Kim var?
Vaktinizi aldım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Ne rica ederim, ne demek? Bir arkadaş vardı, düştü. Özgür, sen o zaman devam et.
Evet,
Yahya düştü. Buyur.
Merhabalar, herkese iyi akşamlar.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum değerli abicim. Ben de birkaç şey eklemek istiyorum. Hemen her tarihçinin söyleye geldiği bir gerçeklik vardır. O da matbaanın icadından sonra Tevrat ve İncil rafa kalkmıştır. İnternetin icadından sonra da öyle gözüküyor ki Kur'an da rafa kalkacaktır. Çünkü hep söylediğimiz cümleler var. Burada da tekrar edelim. Yanlış bilgiler doğru bilgilerin önünde diz çökmeye mahkumdur ve bu kaçınılmaz bir sondur. Bunun tabii ki belli bir sosyolojik açıdan da bir zamanlaması var. Adım adım gidiyor ama tabii ki böyle gitmesi daha iyi bir yandan. Yavaş gitsin, adım adım gitsin ama kesin ve kalıcı bir çözüm olsun. Bu minvalde zaten senin hemen her yayınının içeriği ülkemizde var olan bütün insanların özellikle hep şuna vurgu yapıyorsun. Ben de bunu çok önemsiyorum değerli abim. Gençler ve kadınlar vurgusu yapıyorsun. Bu muazzam bir çağrı. Çünkü toplumu en ivedi bir şekilde, en doğru, en sağlıklı şekilde yönlendirecek iki kesim gençler ve kadınlar. Gerçekten bu takdire değer bir tespit. Yine Yakup abi de değerli abim, arkadaş da değindi zaten. Kur'an tartışmasına, dinini savunmaya gelen arkadaşlarımızı tartışmalarda hep böyle felsefi tartışmalara yönelme ya da kavram karmaşası oluşturma çabası ya da farklı farklı konularda değerlendirme yaparken gördüğümüzde siz de çok iyi biliyorsunuz Yakup abim, olaydan kaçıyor yani. Asıl olaydan kaçıyor. Aslında ben de kendi kendime hep şunu söylüyorum. Aslında herhangi bir dostumuzla, kardeşimizle din tartışması yapacaksak eğer Kur'an harici hiçbir şey konuşmayacağız aslında. Çünkü Kur'an harici konuştuğumuz her şeyde o konu dağılıyor, başka yere gidiyor ve asıl amaçtan sapıyoruz değerli abim orada. Hani bu minvalde zaten hani kaçak güreşildiği zaten aşikar. Çünkü hep Kur'an'a davet ediyoruz. Kur'an ayetleri üzerinden tartışma yapıyoruz. Benim öyle tanış olduğum insanlar var ki Yakup abi. Yani yıllardır tartışıyoruz. Kur'an ayeti üzerinden bir şey sorduğumda çıldırıyor, çılgına dönüyor. Yani o tepkisini bir görmen lazım Yakup abi. Yani sen bana nasıl namazı sorarsın? Sen bana nasıl şu ayeti sorarsın? Sen benim imanımı ölçüyorsun ya arkadaşım. Ne alakası var?
Allah'a akıl mı vereceksin?
<laughs> Yani
Öyle diyorlar değil mi? Allah'a akıl mı vereceksin? Allah öyle istemiş, öyle olur.
Yok, aynen hem öyle, bir de şunu da çok duyuyoruz yani çelişki var dediğimizde asıl çelişki diyor sizin beyninizde diyor. Asıl <laughs> Tabii kafanızda diyor çelişki.
Kafanızda var.
Ya buna benzer çok olay yaşıyoruz. Biz de Messenger'da hemen her akşam çok değerli tartışmalar yapıyoruz. Karşıt görüşlerle yaklaşık 40-45 kişilik bir grup ama sürekli aktif olan bir 10 kişilik bir grubumuz var. Karşıt görüş Müslümanı var, modernisti var, Kur'ancısı var, hadisçisi var, cami imamı var, osu var, busu var. Yani bu güzel oluyor böyle tartışmanın, konuşabilmenin ve ama o saygı sevgiyi koruduğumuz ölçüde zaten değerli oluyor. Hani kırmak, kaybetmek çok kolay ama o insanla aslında bu tartışmada da şöyle çok güzel bir şey çıkıyor. Aslında bizim insanlarla hiçbir problemimiz yok aslında.
Savaş açtığımız şey yanlış bilgiler. Ortadan kalkmasını istediğimiz şeyler yanlış bilgiler.
Evet.
Ben de fazla uzatmayayım Yakup abicim. Yani kanalı muazzam görüyorum ben Türkiye'de. Şu anda Türkiye'de yani din eleştirisi bağlamında senden daha etkili yapanı ben tanımıyorum. Çünkü sen fokuslandığın nokta belli. Dini öğretiler bu toplumdan ivedi bir şekilde kalkmalı, yok olmalı. Tarihin tozlu sayfalarına gömülmeli. Bunu cesur bir şekilde hemen her gün bir şekilde söylediğin için ayrıca bu konuda gençlerin de önünü açmaya sebep oluyor bu. Konuşmayan insanların konuşmasına bakın, burası aslında çok önemli. Bundan 15-20 yıl önce kim eline mikrofon alacak da kanalın karşısına geçip de bu ayet böyle ayet mi olur, böyle hata mı olur, böyle çelişki mi olur diyebilir miydi insanlar? Yani böyle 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 insanlar yayın yaptıkça zaten bu akıp gidecek ve çok değil 50 yıl sonra herhangi bir dine inanan insana da akıl hastası muamelesi yapılacaklar diyorum ben. Görüşmek üzere hocam.
Evet, teşekkür ederim. Sağ ol.
Kendine çok iyi bakın.
Yani diyorsun ki ayetleri, Kur'an'ı eleştirmeye devam diyorsun. Yani bunu felsefi açıdan. Mesela çok felsefeciler de var. Gerçekten iyi felsefe yapan felsefecilerimiz var. Ders veren, felsefe konusunda okullarda ders veren ya da profesörler falan var. Benim anladığım şey şu. Bizim toplumumuza sen ne kadar mantık ve felsefe anlatırsan anlat, anlatamazsın. Felsefeyi anlatamazsın. Toplum mantık, felsefe konusunu anlayacak kapasitesi de değil.
Kesinlikle.
Maalesef bizim toplumumuz yani. Değil kardeşim. Dün bir şey vardı.
Yakup abi çok pardon buyur.
Sokak